Arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün OSM Futbol Menajer oynuyoruz arkadaşlar. Bayağıdır gelmiyordu. Orada yani profesyonel seviyeye gelmişiz. Haydi maçlarımıza geçelim arkadaşlar. Sezon sonu yani sezon sonuna gelmiş Şampiyonlar Ligi kupası bileti. Lig Şampiyonlar Ligi kupası kimmiş? Bu sefer bu sezon harika performans ve ödül olarak güçlü takımlarla beraber Şampiyonlar Kupası gitmeye hak kazandı. Bu sezon bittiğinden Şampiyonlar Ligi kupasına gidebileceksin. Bu süre zarfında takımı daha iyi ve güçlü hale getirmek için oyuncu transfer edebilir ve antrenmana sokabilirsin. Kulübün bize verdiği bütçe bu kadarcık mı neyse arkadaşlar. Bir transfer bir şeyler yapacağım. Öncelikle orta sahaya bir transfer yapmak istiyorum ama Thomas Müller var. Ama arkadaşlar <laughs> transfer yapamıyorum. Oyuncular çok pahalı. Sergio Busquets. Merino varmış. Real Sociedad. Kadromuz gayet uygun bir kadro var. Kadromuzun kötü olduğunu ben düşünmüyorum. Müthiş bir kadro kurduğumuza da eminim. Cidden eminim. Ronaldo forvet, Mbappe falan güzel, müthiş bir kadroya sahibiz. Bu kadroyla birkaç dostluk maçı yapalım. Sonra İstanbul Başakşehir kariyerimize de geçeceğiz. Dostluk maçı diyelim hemen şuradan. Şöyle bir Arsenal'le bir dostluk maçına bir geçelim. Bu kadro neler yapacak? 1-0. Arkadaşlar bu kadro nasıl 1-0 maçı alabiliyor ben onu anlamadım. 1-0 nasıl alabiliyoruz? Şaşırdım. Cidden şaşırdım. Yani 1-0. Şöyle daha güçlü bir bakalım City'ye karşı neler yapacağız City. Haydi Manchester United'a karşı oyna diyelim. Ve 1-0 gene aynı sonuçla. Oyuncular bildiğin kaleyi göre vurma taktiği pek biraz kötü gibi geldi bana. Yani taktiğimizi bence değiştirelim yani. Kanatları kullanabiliriz. Kanatlar bu sefer farklı bir oyun deneyeceğim. Kanatları kullanacağım ya da bu kontra atakta oyuncularımız ne kadar iyi ben de orasını bilmiyorum ama kanatları bir kullanma taktiği bir deneyelim. Yani bu taktikte bir sahaya çıkalım bakalım. Evet 40. İşte İstanbul Başakşehir kariyerimize bakalım. Orada neler var? Bir şeylere bakalım işte. Maçımız 3 saat sonra Kayseri maçı. Maç son 16 tur ikinci maç arkadaşlar. 45 milyon euro paramız var. Bir transfer yapsak diyorum ama ne transfer yapalım acaba? Mbappe. Kasımpaşa inatla vermiyor adamı. Biz ona 40 milyon euroluk bir teklif sunduk. Teklif yapmaya çalışan oyuncu zaten bir teklif göndermişsin. Görüşmeler diyelim. Mbappe'yi kabul etmişler ama 52 milyon istiyorlar. Pazarlık yap diyeceğim. Şunu birazcık düşürseniz ne olur. Hadi 44 milyona. Haydi 44 milyon bir düşürün. Yani lütfen yani bir düşürün. Kasımpaşalar o kadar param olsa. Yani bir forvet transferi şart. Hem de iki kariyerinde de Mbappe'yi aldım.
Yani bir Mane'yi satıp Mbappe'yi alabiliriz aslında. Ama Mane'miz de aman. Durun arkadaşlar, bir diziliş diyeceğim öncelikle. Hemen hemen kadro diyeceğim. Kadromuza bakalım. Gnabry var, Catti var, Visca var. Cirvilli'yi satsak ne kadar ediyor? 5 milyon etmiyor. Biraz para ihtiyacımız var. Fred'i satamam. Deniz Türüç'ü bir deneyelim. 4,5 milyon TL ediyormuş. Yani bize iyi bir Visca'yı satsak sağ kanat kalmıyor ki elimizde. Neyle oynayacağız biz? İndirmiyorlar ki bize, indirmiyorlar. Elimden geleni yapıyorum ben ama indirmiyorlar. Olmayınca olmuyor. Bakayım 81'lik Dunk varmış. 6 milyon ediyormuş. Ne kadar istiyorlar ki bizden? Mert Günok'a da Volkan Babacan'ı satalım. 941'in kalma. Allah'ım dalga mı geçiyor bunlar benimle bebe ya. Aslında bak Gnabry'yi satsak ama çok işimize yarıyor. Müthiş bir forvet. O yüzden Cirvilli'yi satsak. Forvet'e ihtiyacımız yok. O yok aslında. Anında sat diyeceğim. Bakalım ne kadar gelecek elimize. 50 milyon gelmiş hesabımıza. Transfer listesi diyelim. Mbappe teklifi top Kasımpaşa'dan teklif hayır demiş. Yükleme görüşmeleri sona erdi. Mbappe'ye bir teklifle daha geleceğim. Hadi ben sana şöyle temizinden bir 51 50 milyon vereyim. Ya boş yere de oyuncu satmış olduk arkadaşlar. Ya var mini alayım forvete. Minik. Miniki alayım. O 8 milyon ediyormuş. Daha ucuz bir oyuncu. Minik. Kaç yaşında? Biraz daha genç bir şey alabilirim. Yani oradan orada var. Manu varmış. Edus Manu. Biz Mini'yi alalım yani Santrafor'da 80'lık hücum. Genç de 10 milyon ediyormuş. 10 milyon değerinde. Yapıyorsak minik. Forvet'e Mini ne diyorsunuz? Yani Mbappe çok pahalı ve çok fazla pahalı bir oyuncu. Yani De Bruyne, Kevin De Bruyne orta sahaya bunu kadroma katabilirim. Ama maalesef bizim orta sahaya ihtiyacımız yok zaten. İyi isimlerimiz var, Fred'imiz var. Bizim çok iş yapıyor. O yüzden ben bunu alacağım. Başka çaremiz yok. Mini'yi kadromuza katıyoruz. 40 milyonumuz oluyor. De Bruyne'ye paramız yetiyor mu? 40 milyon artı 272 mi? Çüş be. De Bruyne'ye paramız yetti işte. Maddison varmış. 16 milyona. Orta saha transferi 83'lükmüş. Yaşı 24'müş. Oz pozisyona da Maddison'ı katıyoruz kadromuza. Harika transferler yapıyoruz. Yine 23 milyonumuz kalmış. Şimdi şuradan böyle iyi orta saha transferi de yaptık. Çok güzel oldu. Stopere gelelim yani stoperden ucuz bir adam. Teles varmış 82'lik stoper Slavek'imiz yoktu. Artı 9 milyon bir artı ona vereceğim.
Evet, çok güzel. Transferlerimizi yaptık. Başakşehir olarak tüm transferlerimizi, bütçemiz 14,5 milyon lira kaldı ama Oğuz pozisyona da iyi bir adam aldığımızı düşünüyorum ben cidden. Mini'yi koyalım kadromuza. Minik neredesin minik? Minik hoş geldin takımımıza. Oğuz pozisyonuna da Madison'ı aldık. Buraya da ne almıştık? Bakayım, Madison, Francis Mirancuk almıştı. Dur lan, başka bir transfer daha yapmıştık. Madison, Minik, Ciatti vardı. Sağ kanata bunu almamıştık biz de mi? Bu değil arkadaşlar. Minancuk bizim mi? Oğuz. Yaşı 24 olanlara bakacağız. Hangisiydi lan? Ha, Madison'ı almıştık zaten orta sahaya. Düzelmişti bu taraf. Fred, Minik, Visca ve Gnabry ile güçlüsüye gidiyoruz. Full gidiyoruz bu şekilde. Ha, Slabek'i almıştık bir oyuncu. Slabek Teles'i almıştık sağ beke. İşte müthiş bir transfer sezonuyla 14,5 milyon liramıza. Oha, Slabek'e yeni bir transfer daha yapmam lazım. Slabek. Bura neymiş? Ha, bu sıra Slabek zaten. Dunk varmış. Stopermiş. Lan dur dur. Sarı'nın yerine Teles koyacağız. Teles o tarafta. Bu tarafa da Slabek'e bir transfer daha yapacağım. Orada Slabek mi sağ mi neyse artık. Neyse şuralara geç. Stopere geç. Stoper Atal varmış. Stoper olarak defanslar diyor. Ya Westerns varmış. Stoper sağ bek. Atal nice denmiş. 6 milyon lira değerinde. Ya bunu da alalım diyeceğim de ya. Bilmiyorum iş yapar mı bunlar. Orta saha ihtiyacım yok zaten. Yapacağım kadar transfer yaptım. Atal'ı alalım o zaman. Dur dur. Daha genç gözüküyor Atal sağ bek için. Ya şimdilik bir sağ bek transferi bir dursun arkadaşlar. Bir dursun. Şöyle bomba gibi bir kadromuz var. Minik, Gnabry, Mahmut Pekdemir. Gayet iyi bir kadromuz var. Madison da tam pozisyonu aldı. Yani şimdilik sağ bek kötü ya. En iyisi biz onu alalım. Yani bütçemiz gidecek ama alacağız. Başka çaremiz yok. Kötü orta sahamız. Eğer beğenmezsek satarız zaten. Sıkıntı olmaz bizim için. Yusuf Afal'ı da kadromuza katalım. Paramız bayağı bir azaldı yalnız. Orayı da hemen koyalım yani. Sertelli işimize yaramaz. Teles değil. Oraya da Atal'ı atalım. Atal 23 yaşında aslında, genç de yani. Yani işimize yarar mı? Yani yarayacağına eminim. Zaten ligde lider durumdayız. Bütün transferlerimizi bu sezon yaptık. Başakşehir olarak transferlerimiz bitti. Çok güzel oldu. Buradan da Chelsea kariyerimize geçelim.
Burada da 8 milyon euro bütçemiz var. 8 milyon mu layık gördünüz, anlamıyorum ki ben. Transfer listesi diyeceğim. Bir sürü transferler yapmıştık zaten, buraya transfer ihtiyacımız yok. 35 mi 8,5 milyon artı 1054 şey istiyor falan. Gnabry, Mbappe, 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 Luis Suarez burada çok ucuz. Hiçbirine ihtiyacımız yok arkadaşlar. Çünkü kadromuz çok uygun, çok güzel bir kadroysa biz Chelsea'de Neymar, N'Golo Kante, Toni Kroos, Ziyech gibi manyak isimlere sahibiz. Werner de bir maç daha sakatmış. İyi ki de Ziyech'i satmadık. Hem yedeğimiz de var. Çok güzel oldu. Başakşehir'de de transferlerimizi de yaptık. Şimdi Manchester City birkaç dostluk maçı yaptıktan sonra da 30 milyonumuz vardı buradan. City kariyerimize bir transfer yapacağım. Harry Kane'i almışsın değil mi arkadaşlar? Harry Kane'i almışım. Vallahi buraya ne transfer ihtiyacımız var ama ben yine de bir SLB transferi yapacağım. Çünkü ben beğenmiyorum en iyi orada. Transfer yapmak için en güzel bahane arkadaşlar sizin için. Neyse şimdi biz bir defans pozisyonuna bakalım. Hakan Çalhanoğlu milli forvet, milli oyuncumuz falan filan, Inter Milan da oynuyordu. 1 milyonumuz eksik diye maalesef alamıyoruz onu. Şöyle bir defanslara geç bakalım. Tottenham Hotspur'un Aouar'i varmış. Aouar. Neymiş bu, stoper miymiş? Sağ bekmiş. Sağ mi? Nerede oynuyorsa Manolas varmış ama bizim uygun olan en iyi transfer. Nerede oynuyormuş lan bu adam? OSM'nin önerdiği formda oyunmuş. Sergio Aguero yaş 28. Takımımıza yakışmır mı? Yakışmaz bence ya. Ricardo Pereira var. 27 yaşında, 92 defans oynuyor ama sağ bek ihtiyacımız var. O yüzden bunu kadromuza alacağız. Ya da boş yere para harcamayalım. Ben daha çok böyle iyi bir Ben Yedder, Oğuzhan Ben Yedder. Zaha var, Depay var. Neyse o kalsın. Sonra transfer yapalım. Şimdi İstanbul Başakşehir'le yeni aldığımız transferlerimizi de bir deneyelim bakalım. Nasıl oyun, nasıl performans verecekler onları da bir görelim. Dostluk maçı. Şimdi yeni kadrolarla geldim buraya. Müthiş pahalı. Alanyaspor'da ne kadar iyi oynayacaklar bir görelim. 5-0. Bu kadro var ya ifşa olmaz diyeyim size. Gnabry, Visca, Takir. İyi transferler yaptığımızı düşünüyorum. Çok güzel taktiklerle oynuyoruz. Kanatları kullanınca çok daha güçlü bir takım olduk. Mini de forvete çektik. Fred, Madison, Atal, Dunk, Takir gibi stoper transferleriyle takımımız bomba gibi oldu. Stoperlere bakalım, şöyle potansiyelli genç isimlere bakacağım. Potansiyelli olsun yeter benim için stoper. Mesela bu adam potansiyelli mi? Hayır, çok yaşlı, çok. Genç olsaydı keşke. 35 mi? Ne yapacağım ya? Dede var ya, dedeyi mi alacağım? Şöyle potansiyelli. Hem yaşın hem gücün 32 hem de buraya geçiyorsun. Bu adam 28 yaşında, potansiyelli yok arkadaşlar. Bu da potansiyelli olsaydı cidden alacaktım.
Galatasaray falan filan transferler var. Falan filan Inter Milan hiç uğraşamam. Igor Akınef varmış. Kaleci ihtiyacımız yok. Bence Mert Günok gayet başarılı kalede. İyi bir takımımız olduğunu düşünüyorum. Potansiyelli bir stoper bakarız. Orasını da 18 milyon Richarlison ama kalsın. Neyse. Takımımız bomba gibi, bomba gibi bir kadromuz var. Minik, Fred, Mahmut Pekdemir, Madison'ı aldık oraya da. Güzel bir transfer olduğunu düşünüyorum. Eğer siz böyle bu transferlerimizi beğendiyseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi Chelsea kalemizde bir maç yapalım. Çok keyifli video oluyor. Çok eğleniyorum. Bayağı eğleniyorum yani. Liverpool ikinci sırada 2 puanla peşimizde. Bizim kariyerimizde kullandığımız. Bakalım Chelsea neler yapacak Liverpool karşısında. Merak ediyorum ben Chelsea takımını. Liverpool'a geçelim direkt. Batırandram umurumda değil, ben Liverpool'la bir deneyeceğim bakalım. İnşallah alırız. 4-2 inanılmaz. Neymar, Joao Felix, Giroud, müthiş olmuş bu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın.